Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beş takipçileri, yine yepyeni bir transfer videosuyla karşınızdayız. Galatasaray maalesef dün akşam Trabzonspor karşısında yaklaşık altmış dakika boyunca iyi bir futbol oynamasına rağmen son yarım saatteki yere yaslanması ve bireysel hatalardan dolayı maçı iki bir kaybetti ki Galatasaray için bir çıkış maçı olabilirdi. Domenec Torrent'te Galatasaray maalesef üçte üç kaybetti. Bakalım bundan sonra nasıl bir Galatasaray göreceğiz ama ben ilk yarım saatte, hatta ilk altmış dakikada gördüğüm futbolda Galatasaray'ın bundan sonra en azından biraz daha iyi futbol göstereceğini, sergileyeceğini düşünüyorum. Yaklaşık on dört günlük bir ara olacak. Bu arada belki Domenec Torrent de istediği oyun tarzını oturtabilir ama e, tabii transferlerin de yetişmesi lazım. E, transferleri konuşmamız lazım. Transferlerde konuşacağımız bazı isimler var. Bu on dört günlük süreç içerisinde transferler olursa eğer Torrent'te en azından bu bölgelere yapılan transferlerle istediği oyunu oynatabilir. Yani şunu söyleyebilirim, çok ciddi bir şekilde böyle bir iddiada bulunabilirim. Yani Mourinho'yu getirsen de, Guardiola'yı getirsen de bu oyuncu profiliyle Galatasaray bir yere varamaz. Yani Taylan'la, Fatih'le, İsmail Çipe'yle, Halil Dervişoğlu'yla bir yere varamazsınız. Çünkü yani kapasite bu kadar. Ömer Bayram'ı da katabiliriz bunlara. Kapasite bu kadar. Oyuncuların sana vereceği verim bu kadar. Daha fazlası yok. Senin bir altı numaran, forvetin, kalecin yokken kalkıp da sen ligin lideri Trabzonspor kolay kolay yenemezsin. Ha, ilk altmış dakikadaki futbolunu doksan dakikaya yaysaydın ve bireysel hata yapmasaydın yenebilirdin. Ama sonraki maçta yeneceğinin garantisi yok. Bu yüzden Galatasaray'ın transfer yapması gerekiyor. Yapmak zorundaydı ama başkanımız diyor ki e, transfer yapmasak da gerekirse yapmayacağız diyor ama geldiğimiz nokta o da ikna olmuş durumda. Evet, Galatasaray bu hafta içi, ben cumartesi şunu söylemiştim. E, bu hafta en az iki tane ismin açıklanmasını bekliyorum demiştim. Öncelikle iç transferde Assunção gitti. E, Almanya'dan bir transfer gelişmesi var. Bir de Gedson Fernandes var. İsterseniz önce bir Gedson Fernandes'i konuşalım. Daha sonra da konuşacağımız diğer ismi e, anlatacağım sizlere. Gedson Fernandes de dün de söylediğimiz gibi bu transfer bitti. Ama Domenec Torrent dedi ki spekülasyon bunlar dedi de yani Domenec Torrent büyük ihtimalle yenilginin verdiği o e, hüzünden, e, kırgınlığından dolayı büyük ihtimalle böyle bir şey konuşma gereği duydu ama e, sevgili arkadaşlar, Gedson Fernandes evraklarının yetişmesi durumunda bu hafta içi İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Yani bu kadar açık ve net şekilde konuşabiliriz. Evrakları eğer bugün yetişirse bugün bile İstanbul'a gelebilir Gedson Fernandes. Artık gelsin. Yani artık bu Gedson Fernandes sevdası bizleri de üzdü, sizleri de üzdü. Artık yeter diyoruz Gedson için. Yani olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın noktasına kadar geldik ama E, Gedson Fernandes bu akşam veya bu hafta içi İstanbul'a gelmesini ve Galatasaray'la imza atmasını bekliyoruz. Dediğim gibi evraklara yetişirse Gedson Fernandes Galatasaray'a gelecektir. E, Gedson'la Galatasaray için gerçekten de doğru bir isim. Yani ne olursa olsun Galatasaray'ın orta sahasını toparlayacak bir isim. Ama tek başına ilaç olur mu noktasında eğer böyle bir soru işaretiniz varsa kafanızda ben açıklayayım. Tek başına Gedson Fernandes Galatasaray'ın orta sahasını taşımaz arkadaşlar. Yetmez. Yeterli bir isim olmaz Gedson Fernandes. Gedson Fernandes evet oyun kurma özelliği var. Dikine oynayabilen, adam geçebilen, fizik kalitesi iyi olan, şutör bir isim, e, üretken bir isim ama tek başına bu yeterli olmaz. Bunun dışında Galatasaray'ın bir altı numara transferi yapması gerekiyor. Bu altı numara transferi de hemen ekrana getirelim dilerseniz. Orel Mangala. Orel Mangala e, biliyorsunuz dün gündeme geldi. E, Sayın Salim Manav tarafından ortaya atılan bir haberdi. Bizler de araştırma yaptık ve e, bu araştırma sonucunda da evet bu bilgiye vardık. Galatasaray Orel Mangala için e, Alman kulübü Stuttgart'la görüşmelere başladı. Peki Mangala nasıl bir isim? Buna bakalım ama tabii ki baktığımız zaman piyasa değeri çok yüksek olan ve kulübünde de düzenli bir şekilde forma şansı bulan bir futbolcu. Ya bu futbolcunun transferi çok böyle kolay gibi düşünmeyin. Yani hemen olur diye düşünmeyin. Ya olabilir ama e, zor bir transfer. Yani Gedson'a göre biraz daha zor bir transfer. Çünkü futbolcu yirmi üç yaşında, Belçikalı futbolcu, bir yetmiş sekiz boyunda, ön libero oynayan futbolcu. Şu anda piyasa değeri yirmi milyon euro. Bu sezonda Stuttgart'ta on altı maçta forma giymiş. bir gol iki asistlik bir performansı var. Yani baktığımız zaman Berkan Atalan'ı toplasan herhalde bu kadar e, üretkenliği yoktur iki ismin. Futbolcunun iki bin yirmi dört yılına kadar kontratı var. Sağ ayaklı futbolcu yeri geldi mi sekiz numarada oynayabiliyor ama daha çok altı numarada da verimli olduğunu söylemekte fayda var. Belçika milli takımının formasını giymedi ama alt liglerde, yani Belçika U yirmi bir, U on dokuz, U on sekiz e, milli takımlarında forma giymiş bir isim e, Mang-, Orel Mangala. Bunun dışında Orel Mangala baktığımızda toplamda yüz yetmiş bir maça çıkmış, sekiz gol yirmi asistlik bir performansı var. Biraz da asiste yakın bir isim diyebiliriz Oral, Orel Mangala için. Peki Orel Galatasaray için doğru bir isim mi? Hani bunu bir değerlendirelim isterseniz. Ben e, dün ortaya atılmıştı bu iddia. Evet, araştırdık. Böyle bir e, girişim var. Galatasaray Alman ekibiyle resmi görüşmelere başladı Mangala için. Peki Mangala doğru bir isim. Dünden beri birazcık izledim futbolcuyu. Hatta az önce e, bitirdim analizlerimi ama tabii ki daha detaylı izlemek lazım. Benim için e, Mangala konusunda göze çarpan konulardan bir tanesi ilk önce çok fazla topla oynamayı seven bir futbolcu. Buna bağlı olarak da e, riskli bölgelerde top kaptıran bir isim.
E, süpürücü bir özelliği var. E, altı numarada biliyorsunuz oradaki ismin fizik olarak iyi, iyi ve süpürücü bir isim olması gerekiyor. Orel Mangala da hem süpürücü hem de fizik olarak da e, yeterli bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Zaten yeterli olması Alman ekibinde on altı maçta forma giymezdi bu sezon. E, şutör bir isim. E, her iki ayağını da çok iyi kullanan bir futbolcu. Birebir de etkili ve topu e, birinci bölgeden ikinci bölge geçişte o pas bağlantılarında etkili olan bir futbolcu. E, dikine de oynamayı seven, onu da söyleyeyim, dikine oynamayı da seven bir futbolcu. E, sertliği de var diyebiliriz. Hani ilk başta gözüme çarpan özellikleri bunlar. Çok şişirmeye gerek yok. Hani bazı kanallar çok fazla şişiriyor bazı isimleri ama işte Gustavo'da olduğu gibi ben Gustavo'nun yetersiz olduğunu söylediğimde bana kızanlar vardı ama gördük. E, Mangala yetersiz değil. Ama e, çok detaylı bir şekilde en az bir yedi sekiz maçını izlemek lazım. Hani bir iki maçta olmaz. Ben üç maçını izledim e, web sayfalarından. üç maçını izleyebildim. E, Galatasaray için iyi bir isim. En azından şunu söyleyeyim. Hani Taylan ve Berkan'dan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani Taylan ve Berkan'dan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Peki e, olası bir Mangala transferinde hani Galatasaray nasıl bir orta saha kurgusuyla gidebilir? İsterseniz bunu da konuşalım. Hani böyle bir transfer gerçekleşirse Gedson'la beraber, çünkü Gedson'la beraber bir isim daha transfer edecek. Bunu söyleyelim. E, nasıl bir kurgu olur Galatasaray için? Şimdi öncelikle orta sahada dün Domenec Torrent'te şunu gördük. dört bir dört bir taktiğine e, döndüğünü gördük. Taylan'ın tek libero Berkan Cicaldau'nun da e, ofansif yönde oynatmayı tercih etti. Bundan sonra ben dört bir dört bir tercih, taktiğini oynatacağını düşünüyorum ama hani yeri geldi mi dört iki üç bir de oynayabilir bu takım. dört bir dört bir taktiğinde eğer Orel Mangala olursa dört bir dört dört bir taktiğinin e, liberosu Orel Mangala olur. E, Gedson Fernandes de bu hafta içi İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. E, ön uçta ise sağ içte Gedson, sol içte ise e, futbolcumuz Cicaldau'nun e, forma giymesini bekliyoruz. Tabii ki hani şimdi aklınıza şu gelecek ya abi yerli e, kuralı da var, bunu unutuyorsun diyenler var ama unutmuyorum. Ben hani burada Ömer Bayram'la, yerli kaleciyle, Emre Kılınç'la, Kerem Aktürkoğlu'yla bunu destekleyebilirsin. Yani Emre Kılınç'ın performansı baktığımız zaman Torrent e, Emre Kılınç'a e, iyi dokunuşları olmuş ki Emre Kılınç böyle oynamaya devam ederse bence on birin vazgeçilmezi olur. Sağda Emre, solda ise Kerem Aktürkoğlu ile bence Galatasaray e, ön tarafta etkili olabilir ama forvet transferi de şart gibi duruyor e, arkadaşlar. Yani bunu söyleyelim, forvetsiz olmaz. E, kaleci takviyesi konusunda da Galatasaray'ın görüştüğü bazı isimler var. Bunlardan bir tanesi Inaki e, Pena ama bu transfer bitmedi. Bunu söyleyelim. Bazı kaynaklar bittiğini söylüyor ama bu transfer bitmedi. Görüşmeler devam ediyor. Gedson bitti. E, Mangala için görüşmeler devam ediyor. Ama e, Inaki Pena'da henüz biten bir şey yok sevgili e, Galatasaraylılar. Savunma hattında zaten ben bir hamle beklemiyorum. E, savunma hattı böyle devam edecektir. E, şu anda hani Anolt'u mu Ömer Bayram mı noktasında orta sahaya üçlediğimiz için Ömer Bayram'ı oraya mecburi bir şekilde yazmak zorundayım. Çünkü e, maalesef e, orta sahayı üç yabancıyla e, tuttuk. E, Sacha Boey, Nelson, şöyle yazalım derseniz Nelson ve burada da Marcao olacak. Marcao'nun da performansı son zamanlarda düşüşte. Kaleciye de transfer lazım diyorum sevgili Galatasaray. Şimdi transferler konusunda şunu söyleyelim. Kale konusunda özellikle ama özellikle e, Okan Kocuk bu hafta içi geri dönebilir. Bakın dönecek demiyorum, dönebilir. Giresunspor'un transfer tahtası açıldan Galatasaray Okan için girişimlerde bulunacak. İlk tercih yerli kaleci Galatasaray'ın. Daha sonra yabancı kaleci. Çünkü Muslera dönecek. Yani Muslera Şubat sonu Mart başı gibi dönecek. E Muslera döndüğü zaman iki yabancıyla nereye kadar gidebilirsin? Bu yüzden yerli kaleci öncelik, daha sonra e, yabancı kaleci. Eğer Muslera ile oynarsa Galatasaray e, Ömer Bayram oynamak zorunda olur. Ama yerli kaleciyle mesela Okan'la oynarsan o zaman Patrick Van Aanholt e, savunmanın sol tarafında olur. Bunu da söyleyelim. Bir kez daha isterseniz e, tekrar, tekrarlayalım, transfer sürecini toparlayalım. E, Mangala için e, Galatasaray Stuttgart'la resmi girişimlere başladı. E, Gedson Fernandes evrakları yetişmesi durumunda bu hafta içi, bu akşam hatta gelebilir veya bu hafta içi gelecektir Gedson Fernandes ve Galatasaray'ın bir de kaleci girişimi var. Mustafa Muhammed'in ayrılması durumunda da bir forvet takviyesi yapılabilir. Evet, videomuz buraya kadardı. Kısa ve net bir şekilde sizleri bilgilendirmek istedim. Çok fazla uzatıp da sizin kafanıza şişirmek istemiyorum. Kısa ve net bir şekilde transfer gündemini yorumladım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve yayını beğenirseniz de aynı zamanda beni daha çok mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.